Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demacia'nın Fedaisi. Bugün Kırmızı Tilki'den Mert'le beraber SlenderTubbis 2 oynayacağız.
İkinci deneme.
Ben biraz hastayım, o yüzden sesim ince gelebilir.
Aha.
Hiçbir fikrim yok.
Aha. Aha.
Kanka bir dur, bir dal ıhlamur içeyim.
On.
Baştan daha ne bu?
Niye?
Kanka sen sesini biraz kıs ya. Çok kötü bağırıyor ya.
Boş ver. Ben idare ederim.
Be a gangster. All that shit. Smoke any motherfucker, don't even trip.
Seni bir saniyeliğine kaybedemem. Cidden çok korkunç. Ananı! Lan git! Abi mal mal bağıracak biliyorum ya. Atırsınız. Bakın onu gördüğünüzde ananı!
Oynuyor mu? Aha. Aha burada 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 burada.
Nerede?
Siktir.
Ayaklandı şerefsiz. Hayır, kaybolmayı geç. Lan ıhlamur içiyordum, yemin ederim püskürtecektim.
Bu sesi hiç beğenmedim.
Ananı! Yemin ediyorum dengemi kaybettim.
Yani bizimki ağzımıza sıçabilir. <laughs> Haberin olsun. Oo.
Ananın! Ya abi yeter ya.
Aa, gel gel, şurada bir ağaç var. Ağaç var gel.
Ya.
Aynen.
Ananın!
Mesela benimki daha hızlanıyor oğlum. Seninki daha yavaş şu anda. Ne kadar tur alırsam o kadar hızlanıyor.
Azgın teke yemin ediyorum.
Bekle.
Abi bunlar tecavüz mü ediyor, ne yapıyor anlamadım ki. Bağırıyorlar sadece ama neden bağırıyorlar? Hani korkuyorsan kaçarsın, bağırmazsın.
Ha.
Hadi anlarım, bağırdın da niye üstüme geliyorsun?
Aa, şurada garip bir ağaç var. Burada bir şey olabilir.
Devrilecek o.
Ananı satayım.
Abi alıştım ki artık.
Yavaşladım ha.
Ananın!
Ananı satayım, korkuyorum. <laughs>
Abi harbiden ya, aniden geliyor filan.
Bu yolun üzerinde bir yerdeydi. Birazdan yoldan çıkacağız gibi geliyor da.
Abi oyunu bitirelim ya. Bitirmezsek olmaz.
Bu ağaçta bir şey yok.
Sanki o...
Şu ağaç, şu ağaç, şu ağaç.
Hah.
Bir şey var mı burada? Onun...
Evet bir şey var. Bir şey var. Hassiktir. Kaç. Kaç.
Ne? Benim arkamda mısın?
Arkandayım kanka, kaç. Takip ediyorum.
Alabildin mi?
Kanka alamadım.
Sorun yok, gitti.
Tamam gel gidelim.
Sorun bir tane vardı. Diğeri nerede?
Hadi ya.
Oha ne kadar hızlı.
Hayır.
Benim peşimde. Bu benimki. <laughs> Bu benimki oğlum.
Ananın. Git lan.
Ayrılalım bak. Al siktir geliyor.
Kanka neredesin?
Olmadı dur. Ben kendimi hazırlıyorum.
Ha siktir, kaybolduk.
Aa kanka.
Kanka ayrıldık.
Kanka dur. Geri gel. Ama bu benim peşimde.
Kanka neredesin?
Aha yaşıyorum. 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 Aa siktir, yolu kaybettim.
Hadi ya, benim peşimde şimdi de.
Hayır o seninki. Benimki hala peşimde. Evet.
Abi sen neredesin? Kanka ya gene kaybolduk.
Flashlight'ın hep açık dursun. Uzaktan bir yerden görebilirsin. Hep yollarda kal. Ben yoldan gideceğim.
Yoldan mı gideyim?
Aynen. Bu ip ne benim peşimde artık onu biliyorum.
Ananın.
Siktir.
Oha.